Ankara'da yaşayan 26 yaşındaki Şennur Köksal ilk bebeğine hamileyken yumurtalık kanserine yakalandı. Doktorlar anne olamazsın dedi ama o vazgeçmedi. Önce kanseri yendi, ardından tüp bebek tedavisiyle ikiz bebeklerini kucağına aldı.
Hiç anne olamazsın denilirken şu anda iki tane <laughs> oldu Allah'a çok şükür.
O sesi duyamayacağını, anne olamayacağını düşünürken ikiz annesi oldu.
Evet, ikizlerim oldu. Biri kız, biri erkek. Çok mutluyum. Allah'a çok şükür. Öncelikle Allah, sonra Polat Hocama çok teşekkür ediyorum. Bir günlük oldular.
Ankara'da yaşayan 29 yaşındaki Şennur Köksal, 3 yıl önce yumurtalık kanserine yakalandığını öğrendi. Hastalık nedeniyle düşük yapan ve bebeğini kaybeden Köksal'a doktorlar yumurtalık ve rahminin alınması gerektiğini söyledi. Anne olman imkansız dendi.
Kanser olduğumu öğrendiğimde de ben hamileydim zaten. Hamileyken kanser hastası olduğumu öğrendim. Tabii hiçbir şansımın olmadığını söylendi. Direkt yumurtalık ve rahimim alınması gerektiğini ve bebeğimin kürtaj olması gerektiğini söylendi. Ben ilk önce kabul etmedim ama sonrasında tabii ki de bebeğim kendiliğinden düştü.
Anne olmayı çok isteyen Köksal'a önce yumurtalık kanseri ameliyatı yapıldı. Ardından kemoterapi tedavisi uygulandı. Tedavi sonucu Köksal'ın yumurtalık ve rahmi korundu. Tüp bebek tedavisine başlandı. Tüp bebek tedavisinde ilk denemede başarılı olundu.
Birisi Duru, birisi Doruk. Çok mutluyum. O zaman ben de çok karamsardım herkes gibi. Olmayacağını, yapamayacağımı düşündüğüm zamanlar illaki oldu tabii ama kimse vazgeçmesin.
Köksal'ı tedavi eden kadın hastalıkları doğum ve jinekoloji uzmanı Profesör Doktor Polat Dursun da tedavi detaylarını anlattı. Evreleme cerrahisi yaptık dedi.
Ameliyatla yumurtalıklarını koruduk, evreleme cerrahisi yaptık ve erken evre olduğunu tespit ettikten sonra kemoterapi tedavisi uyguladık.